Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle
Ne tanıtacağız baba? Cips öyle mi?
evet
Bakayım bir. Göster bakayım. Enekeden göster, ben okuyayım enekeden. Party arkadaşlar. Party barbekü. Mısır cipsi. Ne diyor? Ben buradan bakayım babam bir saniye. Trans yağ yok diyor. Barbeküymüş.
böyle arkasını da gösterelim.
Barbekü cips çek elin bakalım bu. 130 grammış. Dur eli bekle. Barbekü çeşnili mısır cipsiymiş.
Burada aynı bundan da aldık. Bundan da zaten gösterdik.
Dur bakalım netleyemedi dur. Evet. Taco da aldık. Taco'yu da tanıtacağız. Barbekü nacho'yu almadık.
Bunu almadık.
Senin parti ne diyor?
Senin parti.
Senin partin hangisi diyor. Benim partim barbekü. Bugün barbekü. Party barbekü çeşnili mısır cipsi diyor. Burada özellikleri yazıyor arkadaşlar. Doymuş yağ oranı diyor. Enerji ve besin önerileri diyor. Aç bakalım bebeğim. Yavaş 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 kolaydır. Nasıl? Güzel mi? Bakalım. İçine bakayım bir. Güzel gözüküyor. Oraya dök bakayım bir. Şimdi tavsiye edeceğim bakalım.
Yeter mi?
Dök dök dök. Biraz daha dök. Hah, tamam. Yeterli. Bakalım buradan. Evet. Bir bakalım bir nasılmış. Bugün kolaylara hazırladık öyle mi? Kolayla yiyeceğiz diyorsun yani. Bir bakalım bir.
Güzel.
Güzel mi? Bir iki de ben alayım bakalım.
Baba,
Ben baba.
ben bunu şeye götüreceğim onu
Öbür odaya götüreceğim, yiyeceğim diyorsun yani.
Evet, çekim serterek.
Kolay da götüreceğim o zaman.
<laughs>
<laughs> Ne diyorsun şimdi? Tavsiye.
Arka diyor.
Kaç paraya aldık? Arkadaşlar
Söyleme, söyleme. Görüşürüz.
bunu ucuza aldık.
2.75 aldık.
Evet. 2.75 aldık arkadaşlar. Bim'de satılıyor. Party, barbekü. Burada çeşneli diyor. Yani yanına sos hazırlayıp da yiyebilirsiniz. Biz sos hazırlamadık. Anında de
Ocağım büyüktü.
o camiye gitti. Biz kendimiz yiyip kendimiz içeceğiz değil mi?
Daha var orada. Onda Osman abim gelince çekeriz.
Onu o. Tamam bebeğim. Şimdi ne diyorsun sen cipse?
İyi.
Kaç 10 üzerinden kaç verirsin?
10.
10 üzerinden 10 veriyorsun. Aferin oğluma. Güzel o zaman. Tavsiye ederiz yani. Tamam mı?
Tamam.
Ağzındakini bitir, ondan sonra kapat gari videoyu. Kolay şeye koy. Dökülmez. Yere koyma. Evet bebeğim. Bitir ağzındakini, ondan sonra kapat kanalımızı. Şimdi.
Nasıl kapatayım?
Videomuzu. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olun.
Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz.
Görüşürüz.